Evet, e, hemen anlatmaya başlayayım. E, buradan Research ile ilgili durumlara. Şimdi crafting ile ilgili öncelikli olarak anlatacağım. E, crafting'de oyuna başladığımız zaman, hatta oyunun ilk basic durumunu alalım. Oyuna başladığınız zaman ilk olarak şurada Adventurer durumu var. Adventurer ile ilgili kastığınız fame'ler, bunlar sizin e, yapabileceğiniz binalar, giyebileceğiniz aksesuarlar, giyebileceğiniz mountlar, e, avatar unlock açıyor aynı zamanda. Bunları sağlıyor ve e, burada bunun özelliğinde bu her ne olursa olsun, ister yaratık öldürün, ister normal crafting yapın, ister materyal toplayın, ister materyali çevirin. Her yerden aldığınız tüm fame bunu etkiliyor. İstisnasız etkileyecektir. E, crafting bölümüne gelecek olursak e, yeterli resource'u topladıktan sonra craft bölümleri var. Craftsman açıyorsunuz öncelikle belli bir fame karşılığında. Ardından e, Gathering kısmı var. Gathering'de de aynı şekilde. Sizden Gathering'de açabilmeniz için iki bin dört yüz, tam iki bin dört yüz fame point istiyor. Yani siz tier iki resource'leri, ikinci dereceden kaynakları iki bin dört yüz fame toplayacak şekilde kasıyorsunuz. Ardından açılıyor. Açıldıktan sonra bunlar ayrılıyorlar. Balta ağaç kaynağı için kullanılıyor. Ee, bunun yanı sıra pickaxe kazmak için. Ee, skinning knife herhangi bir şeyin derisini yüzmek için ve e, sickle var. Bununla da herhangi bir şeyi harvest ediyorsunuz. Bu pamuk zaten. Ee, genelde oyuncuların çoğu hangi klasa yönelecekse e, bununla alakalı itemleri kasıyorlar ve bunların e, tool'larını sürekli tier atlatıyorlar. Ama e, yani ortalama bir oyuncunun e, en kötü tier üçe kadar tool'ların olması gerektiğini düşünüyorum. E, daha sonra zaten e, ufak ufak tier dörde zıplıyorsunuz. Ama tier dört üzeri zor olduğu için genelde her oyuncu tier üçe kadar rahatlıkla kasabilir e, tool'larını. Bunun yanı sıra kaynaklar, abi, e, kaynaklar şu şekilde. E, Cotton'dan cloth yapıyorsunuz. E, metallerden barları yapıyorsunuz. E, bunun yanı sıra deriden işlenmiş deri, odundan kereste ve e, normal taşlardan bloklar yapıyorsunuz bina yapımı için. Şöyle bir durum var. E, Tier bir, Tier ikiye kadar elde etmiş olduğunuz kaynaklar birebir dönüşüyorlar. Ancak Tier ikiden sonra Tier üçte mesela e, Tier ikinin işlenmiş kaynağı ve Tier üçün ham maddesini birleştirerek Tier üç yapıyorsunuz. Tier dörtte de aynı şekilde. E, hatta Tier dörtte işin içine garnet, mücevherler girmeye başlıyorlar. E, işte emerald olsun, safir olsun. E, bunlar girmeye başlayacak. Onlarla yapabileceksiniz. Bir de özel e, mineraller var, madenler. Onların çevrelerinde çeşitli ışıklar var, yeşil, mavi şeklinde. O madenlerle e, Tier dört nokta iki gibi kıyafetleri yapıyorsunuz. Özel kıyafetler. Oyun içerisinde mission'lar var. Mission'lardan e, çeşitli Sizden yapmanızı istediği belli şeyler var. Bunları yaparak Royal Signal alıyorsunuz. Royal Signal'lerle bazı e, itemleri gene yapıyorsunuz crafting olarak. Burada e, tools kısmı var. Buradan tool'ları yapıyorsunuz. Burada tier üçe kadar yapabilirsiniz. Bulunduğunuz harita tier üç haritasıdır. Burada maksimum tier üç tamir edip tier üç yapabilirsiniz. Bu gördüğünüz yerde pamukları işliyorsunuz. Yan tarafta derileri işliyorsunuz. Şurada eritiyorsunuz materyalleri. Ee, genelde crafting işini klanlarda iki üç kişi yapıyor. Ha, gerçi iki tane crafter olması yeter de artar biraz. Crafting gerçekten çünkü kasması zor bir şey. Çok yüklü miktarda resource'e ihtiyacınız var. Buradan kaynakları dönüştürüyorsunuz. Kaynakları dönüştürmüş olduğunuz bu yerde şöyle bir durum mevcut. Ee, kaynağı dönüştürdüğünüz zaman şu premium abonelerde olur zaten. Hani premium oynamayacak olanlar da olacaktır. Accountlarına fazladan crafter açmak isteyenler. Şu olduğu sürece kazanmış olduğunuz resource'lerin size yüzde onunu ya da şurada yazar kaçını geri vereceği. Mesela örnek veriyorum, otuz altı tane resource'unuz olur. otuz altı resource'u çevirirsiniz. Ha, tamdır yani orada kullanabileceğiniz tamamını gösterir. Çevirirsiniz, sonra inventory'de gene bir miktar daha resource gözükür. Onun sebebi buradan geri geliyor oluşu. Hemen şöyle bir ata bineyim. Diğer şeyleri de göstermeye çalışalım. Burada deri aynı şekilde. Ee, bakın mesela tier üç istiyor. İşlemek için şunlar işte tier iki ve tier üç şeklinde. Şunun işlenmişi ve bunun işlenmemiş haliyle birlikte ancak craft edebiliyorsunuz. Burada harvest ederken e, crafting'de özellikle daha doğrusu toplayıcılıkta e, şunun üç olması çok iyi. Yani mesela belli bir alanda çok fazla pamuk var. E, örnek veriyorum, şu alanda çok fazla pamuk var. Siz pamuğu kasmak istiyorsanız bunu sürekli toplayın ve üçte bırakın. Yani e, sürekli bunlar her çıktığında gidin tekrar alın. Her aldığınızda şurada premium geçti biraz önce. Bakalım bir daha denk gelebilecek miyiz? Premium. Ekstra bir tane daha veriyor premiumlar sayesinde. Ve siz kotonları üçer üçer topladığınız zaman üç, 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 üç sürekli üçten topluyorsunuz. üç artı premium bonusu da genellikle altı tane topluyorsunuz ve bu mükemmel derecede hızlı kasmanızı sağlıyor bir noktada. Sürekli böyle dolanarak kasabiliyorsunuz. Sürekli üçer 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 üçer. Çünkü bu on beşten başlayınca hem zor topluyor hem de bazı madenler var mesela. Ee, on beş, on dört, on üç, on iki diye gidiyor. Ancak e, her resource on beşlik olmakla birlikte üç bölü on beşteyken direkt topluyor. Bu yüzden en hızlı toplama bu şekilde gerçekleşiyor. Altınıza bir binek aldığınız zaman. Ben şu an at kullanıyorum. At ulaşım için e, Ox kullanmanızı öneririm. Ox fazlasıyla ağırlık taşıyor. Tier'ı ne kadar yüksek Ox kullanırsanız o kadar sizin açınızdan iyi oluyor. Ox için hemen onu da ekleyelim. Takalım. Ox'umuzla gezebiliyoruz. Bu arada atınız yanınızda olmasın. Ox'la gezerken çok daha fazla ağırlık yapıyor.
İşte e, burada materyallerle anlatabileceğimiz bu kadar. Craft'la alakalı da e, Craft'a gideceğiniz yönü çok iyi belirlemeniz lazım. Crafter e, kişi eğer e, ben işte bir guild'de çok item yapacağım, ben sadece craftlayacağım diyorsa şu itemleri sürekli basıyorsunuz. Basıyorsunuz, basıyorsunuz, tier üçe açılıyor. Ya bundan bildiğim kadarıyla sadece Heavy Plate Armor bile bassanız e, bunun tier üçü açılır. Ama tier üçten tier dörde geçerken işte sadece bunun e, kafalığını basmakla açamazsınız. Kafalık basarsanız kafalık, gövde basarsanız gövde, ayaklık basarsanız ayaklık kısmını açabilirsiniz. Yani part part, parça parça açılıyorlar. Burada heavy'leri basabiliyorsunuz. Silahları da aynı şekilde. Burada e, daha çok Mage'e kıyafet ve donanım var. Burası da e, Archer ve Asas için olan yer. Medium Armor var. Medium Armor'ları. Ben şu an tabii crafting'de ben uğraşmadığım için ben sadece resource'larda tier üçe getirmeyi düşünüyorum. E, ondan sonrası yeterli olacaktır. Daha fazla arttırmayacağım. Sadece guild'in ihtiyaçları kadarını kasacağım. Mesela bakın bu amcamızda tier beş var. Üzerindekini zaten güzelliğinden belli oluyor. Normalde cloth armor'lar çok çirkin. Ee, çok beş, güzel gözükmüyorlar. Tamamını tier beş yaptırmış. Bizim üzerimiz şu an tier dört. Kullanabilmek için de setleri combat kasmanız gerekiyor itemlarınızda. Onu bir sonraki videoda anlatacağım. Crafting bu kadar basit aslında. Çok zor bir durum yok ama crafting'deki e, en önemli püf nokta fame kasmak. E, fame kasması zor ve uzun süre oluyor. Ama e, bir üst seviyeye Mastery Level iki ile geçerken e, size gene şurada fame gösterecek. Örnek veriyorum. Şuradan hemen bir e, Gathering göstereyim. Mesela Gathering'de diyor ki dört bin. Siz aslında dört bine ulaştığınızda ancak şu kırmızı çizgiye ulaşmış olacaksınız. Ve buradayken yirmi tane learning point verip bin beş yüz elli beşe tamamlayabiliyorsunuz. Ama e, iyi bir e, toplayıcı ve crafter elinden geldiğince bunu kendi elinden kasmaya çalışıyor. Bir sonraki seviyede harcamak çalışacaktır. Çünkü e, gün başına gelir learning point'ler ve e, gün başına gelen learning point'ler az miktarda geldiği için premium aboneye de dahil olmak üzere e, yeterli olmayacaktır bir süre sonra bunun daha üst katmanlarına çıkabilmek için. Şu an serverda daha çok tier beş yaygın. Tier altı ve tier yedi ben denk gelmedim, görmedim ama var, kullananlar varmış sanırım. Tier altı var mesela, satılıyor. Tier beş ve tier dört nokta ikide var aynı şekilde. Adam yani tier altı chest beş ve dört nokta ikide diğer itemleri takabiliyorlar. Çoğu player e, bunu ve bunu farklı takabiliyor. Birini plate takıyor, birini heavy armor takıyor, birini cloth takıyor. Onun defansif oynayış şekliyle de doğru orantılı değişkenlik gösteriyor. Crafting tamamen bu kadar. Crafting'de farklı bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece e, illa da ben crafter olacağım diyorsanız e, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle learning point'lerin kullanımında.
İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım az da olsa bu guide oyunun başlangıcında sizin işinize yarayabilir.